Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Uridatil cumu'atu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ca'a biha Cibril aleyhisselam fi keffihi kel mir'atil beyda fi vasatiha kel nukteti sevda. Fekale ma hâzâ ya Cibril? قال هذه الجمعة يعرضها عليك ربك لتكون لك عيدا ولقومك من بعدك ولكم فيها خير تكون أو أنت الأول وتكون اليهود والنصارى من بعدك وفيها ساعة لا يدعو أحد ربه فيها بخير هو له قسم إلا أعطاه أو يتعوذ من شر إلا دفع عنه ما هو أعظم منه ونحن ندعوه في الآخرة يوم المزيد. Ravahu Tabarani fil Avsat bi isnadin ceyyid. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cuma günü arz edildi. Cebrail Aleyhisselam Cuma'yı elinin içerisinde üzerinde siyah bir nokta olan bir ayna imiş gibi Efendimiz'e getirdi. Resulullah Aleyhisselam da bu nedir ya Cibril dedi diye sordu. Cebrail Aleyhisselam da şöyle cevap verdi. Bu Cuma'dır ki Rabbin sana, ashabına ve senden sonra gelecek müminlere bayram olsun diye verdi Cuma'yı yani. Sizin için Cuma'da hayırlar vardır. Bu konuda sen ilk olacaksın. Yahudi ve Hristiyanlar ise senden sonra gelecekler. Yani gün olarak da Müslümanlar Cuma gününü bayram olarak ve kutsuyorlar. Ondan sonraki cumartesi günü Yahudiler için kutsal bir gün. İşte Hristiyanlar için de pazar günü. Hem konum bakımından hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani Cuma gününü biz mübarek kabul ediyoruz. Yahudiler de bir sonraki günü, Hristiyanlar bir sonraki günü. Cuma günü içerisinde öyle bir saat vardır ki o anda bir kimse Rabbinden kendisi için taksim edilen bir hayrı isterse Allahu Teala ona muhakkak verir veya bir kötülükten Allah'a sığınırsa o kötülükten daha büyüğünü ondan uzaklaştırır. Biz ahirette Cuma gününe mezid yani hayırların arttırılması günü deriz diyor Cebrail Aleyhisselam. Hadisimizi İmam Tabarani Evsat'ında rivayet ediyor. Ebu Lubabe bin Abdülmünzir radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne yevmel cuma'ati seyyidul eyyâmi ve a'zamuha indallah. Cuma günü günlerin efendisi ve Allah katında en büyük olanıdır.
Ve huve a'zamu indallahi min yevmil adha ve yevmil fitri. Bu cuma günü bayram, Kurban Bayramı'ndan günlerinden ve Ramazan Bayramı günlerinden daha üstündür. Ve fihi hamsetu hilalin. Bunda 5 tane özellik var, 5 tane haslet var. Halakallahu fihi Adem'e. Allahu Teala bugün de Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Ve ahbatallahu fihi Adem'e ilel ardi. Bu cuma gününde Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yeryüzüne indirdi. Ve fihi teveffallahu Adem'e. Cuma günü Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı öldürdü. Yani vefat etti cuma günü. Ve fihi sa'atun la yes'elullaha fiha el-abdu şey'en illa a'tahu iyyahu ma lem yes'el haramen ve fihi tekumu sa'a. Ve bir kul Allahu Teala'dan bir saat vardır ki o günde Allahu Teala'dan bir şey isterse haram olmamak kaydıyla Allahu Teala mutlaka onu o saatte ona verir. Yani o saatte istemişse Allahu Teala ona verir. Bir de kıyamet cuma günü kopacak. Ma min melekin mukarrabin ve la sema'in ve la ardin ve la riyahin ve la cibalin ve la bahrin illa ve hunne yuşfiqna min yevmil cum'ati. Allahu Teala yakın olan melekler, göktekiler, yer ve rüzgarlar, dağlar, deniz, her şey o gün, yani cuma günü Allahu Teala'dan korkar. Cuma gününün şiddetinden, kıyamet kopacağından dolayı Allahu Teala'dan korkarlar. O günden dolayı hepsi çekinirler. Bu hadisimizi Ahmet bin Hanbel, İbn-i Mace rivayet ediyor ve yine diğer kaynaklarımızda da var bu hadis. Son bir hadisle bitirelim. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti. Kâle inna Allah tebâreke ve teâlâ leyse bitârikin ahada minel muslimîne yevmel cum'a illa gafara lehu. Ravahu Tabarani fil Avsat fîmâ ara merfu'an bi isnadin hasenin. Hiç şüphe yok ki Allah-u Tebareke ve Teala Cuma günü affetmediği hiçbir Müslüman bırakmaz. Bu da İmam Tabarani'nin Mu'cem-i Evsat'ında rivayet ettiği bir hadis. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.